Ana Dube. Şş.
Düve yok ki.
Dube yok mu? Dur.
Dube yok.
Var mı?
Bekle bekle.
Yok.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Buradan hatta Discord'dakiler de seçebilir.
Ne abi?
Çok merak ediyorum. Dur.
Ha, geldi dübe.
Geldi Dube.
Da ses kapalı.
Dube tam buldum görselleri. Şimdi ben size anı olsun diye hem bir yandan da dedim ya e-ticarete giriyorum diye. Yani e-ticarete girmiyorum da.
Hı.
Bir tane izleyicimizin bir tasarımı var. Ondan ürettiriyorum. Hani takım boynuzda gezin diye değil aslında ama hani almak isteyenler olur diye. Çünkü içinde de bu parça olacak. Sadece emin olmadığım bir şey var. O yüzden oylamaya sunacağım. Şimdi şöyle iki tane hatta üç model size kolye göstereceğim. Şu bir. Dur hatta şöyle göstereyim. Şunu şuraya alayım. Bunu buraya alayım. Şu bir. Hani elraen elraen olmasın diye şöyle bir dokunuş da var. Şu iki.
Aa bunlar geldi mi sonunda ya?
Geliyor.
Vay vay vay.
Şu da
Ay yılan iyi.
üç. Bekle. Ne yapıyorum ben ya? Bu niye böyle yapıyorum ki bunu? Hah, üçü de gözüküyor değil mi? Bakayım bunu Dube nasıl oylatmış? Yani nasıl yazmış? Favoriniz hangisi? Evet diyelim. Logonun tamamı dediği bu. Yalnızca yılan bu. Bu arada zinciri normal zincir olacak. Böyle deri olmayacak yüksek ihtimal. Yalnızca logo var. Yani bu sadece kafadan oluşan. Ne diyorsunuz? Güzel mi? Ben taktım birkaç gün. Hoş duruyor yani. Bilhassa yılan hoş duruyor. Yani hepsi o.
Yılan evet yılan takılır.
Yani ben kendimde full logo halini takabiliyorum ama ben şeye karşıyım biraz. Böyle nasıl diyeyim? Promosyon ürün gibi.
Senin logoyu başkalarının takmasına.
Evet ya benim logomun başkasının takmasına ya da bir yerine elraen yazması, bir yerine tişörtünü giymesi falan gibi bir fantezim yok. Sevmiyorum da hatta. Ama bunu anı olarak tutabilirsiniz. Ne bileyim buna gider arabam varsa.
Ama bu logoda da şöyle bir olay var yani. Bu logo hani biraz zaten genelden baktığında da öyle şey gibi değil ya böyle işte Elraen logosu Elraen yazmıyor yani orada bir Poseidon vari bir şey de var, figür de var aslında.
Tabii canım ben değilim yani hani. Tabii. Zaten yaparken de o mantıkla yapmıştık yani. Sadece bir yerinde elraen bile yazmıyor dikkat ettiyseniz.
Evet, o kafadaydık zaten.
Fiyatları ne olacak? Vallahi arkadaşlar bunların maliyeti biraz yüksek. Yani yüksekten kastım sağlam olsun diye, kararma yapmasın diye işte içinde gümüş mümüş bilmem ne tam onları üzerine çalışıyoruz şimdi. Alınmışken de böyle boktan bir şey olmasın. Harbiden ömürlük saklayabilecek bir şey olsun diye tasarlıyoruz. Çok ucuz değil. Gümüş var yani işin içinde. Full gümüşleri de çıkacak bunun. %100 gümüş.
50 TL, ha, 50 TL. Ya Allah Allah. 50 TL'ye bunu nereye alıyorsun oğlum sen? Neyse, fiyatı önemli değil.
Kargo bile pahalı.
<clears throat> Daha bilmiyorum. Ben bile bilmiyorum. Sadece maliyetli olduğunu biliyorum. Maliyetinin fiyatı bende var. Gerisine hakim değilim. Tam final kısmında belli olur. Çünkü mesela buradaki maliyetin içerisinde deri zincir var mesela. Onu iptal edeceğiz de ne yapacağız? Daha iyi, kopmayan, sağlam tutan. Ben kolye taktığım için sık sık o arkasındaki kilit sistemi habire patlıyor. Ondan da çok rahatsız oluyorum. Bunlara dikkat ederek güzel bir ürün çıkarmaya çalışıyorum. Ama farklı farklı şeyler de gelecek. Ne bileyim. Mesela hayvan motifli, eklem bacaklı, yüzüğü de gelebilir. İşte küpesi de gelebilir. Bilmiyorum artık onu. Şuna şunu alınır. Bilmiyorum işte. Maliyetle alakalı o. Ben yapıyor olsam. Demiş ki biri gümüş değil de 300, 316 L tipi çelik var. Bu tarz takılarda çok kullanılıyor. Onlardan kullanırsam maliyet bir tık daha... Aa olur, onu bir not alalım. Dube alır onun notunu. Bir sorarız bunları yapan firmaya. Oylamayı atsana bir Yüpe. Aman Yüpe demişim. Dube.
Ben de açabilirim. Nereye açalım?
Ya açmış açmış şey.
Direkt chat'e de açabilirim.
Ey canım. Bir oylayın bakayım. Zevklerimiz aynı mı ya? Genel olarak insanlar neyi seçecekler? Akıyor oylar. Bakayım.
Benim tahmin ettiğim gibi çıktı tam.
Evet.
Aynen. Tam olarak kafamdaki gibi gidiyor şu an. Bunu oylayın bak, bu önemli. Gerçekten hoşunuza gideni oylayın ama. Yurt dışına yollama imkanınız var mı? Yani var mı bilmiyorum, bakarız. Şimdi web sayfasını yapıyorum ben bir yandan. Tabii web sayfası bu üçü üzerine değil arkadaşlar. Bu sadece aklıma takıldı. Ne zamandır elimizdeydi bu. Ulan bir yapacağız yapmayacağız, yapacağız yapmayacağız. Abi hepsinden olsun işte yazmış bir adam. <laughs>
Vay be kardeşim.
Oğlum ben bunun birini elemeyeceğim. Üçünü de yapacağım da biraz stoklara müdahale edebilirim.
Ya en çok talep edilen stok olarak en çok tutulan olur ki kimse şey kalmasın.
Aynen stok olarak, çünkü bunlar bir tık el işi olduğu için öyle aşırı üretim yapma şansımız olmuyor. Öyle biliyorum. Siteyi sen mi kodluyorsun? Yok ya, hazır e-ticaret sitesi kullanıyorum. Temayı ben, yani görselliği ben yapıyorum. Evet bakayım şimdi ne olmuş. Şöyle bir yenileyim sayfayı. Uf, ulan her yerim çok ağrıyor ya. Benim çok büyük sıkıntılarım var bugün. %57 şu anki durum. Bu çok değişmez bu sonuç artık. %57 yalnızca yılan. %31 full hali. Yani şu soldaki hem yılanlı hem benim logomun olduğu hali. %11'de sadece kafa olan kolye seçilmiş. Ben de böyle olur diye düşünüyordum. Demek ki zevklerimiz aşağı yukarı aynıymış. Derya hoş geldin. Yılanlı yüzük de gelir mi? Bilmem.
Yılanlı bilezik de feci olur ha.
Olur.
Bende var ona benzer bir şey burada biliyorum.
Arkadaşlar ucuz olsun diye mi ikiyi seçiyor? Oğlum ne alakası var ya? <laughs> Malzeme.
Global ya. Hani
He.
O daha genel kullanıma daha açık işte millete göre.
evrensel bir
Evet ben de öyle düşünüyorum. Yani bunu bambaşka biri Elraenn'le alakası olsun olmasın alıp takabilir. Ama Elraenn'le alakalı olsun, onun logosu olsun diyen adam onu alır. Diyorum ya zaten bu sitenin amacı Elraen ürünleri değil yani. Bütün herkese hitap etmesi.
şu iki yapsan Club böyle direkt alır. <laughs>
Yılanlı kolye olsun. Tamam aklımda. Onların zaten sitenin içerisinde şey var. Öneri kısmı var, oradan yaparsınız. Euro ile ödeniyor mu abi? Ödeniyor kardeşim. Ödenmez mi? Hem de birim fiyatına, bedava sana 200 euro. O 50 tane daha öderiz falan diye hesaplıyorum.
<chuckles>
Fiyatlarını bilmiyorum. Çıksın. Hı.
Şeyler oluyor Topkapı'da böyle işte kart falan satan abiler böyle 2 lira 2 euro 2 lira 2 euro diye geziyorlardı onlar.
<laughs> Şöyle şimdi bu zincirlerini yollayacaklar. Kilit mekanizmasını yollayacaklar. Ondan sonra ben böyle bir önüme koyacağım. Böyle bakacağım. Test edeceğim. Bir iki gün kullanırım, ederim. Bir suya sokar çıkartırım, bir bekletirim, bir makineye atarım. <laughs> Artık üzerindeki bütün testleri yaparım. Bunun arkası da güzel bayağı. Siyah kaplaması var ama onu yapar mıyız yapmaz mıyız bilmiyorum. Son halini tercih ettiğim haliyle bir fiyat çıkar. Fiyat çıktığı zaman da size duyururum. Ya da sitede görürsünüz zaten site açıldığında. Çok pahalı olmasın abi. Oğlum ya maliyetini bilmiyorum. Ben de gönül ister ki 5 liraya vereyim yani ama neyse ne site yapabilirim abi istersen eyvallah. Boyutu ne kadar bunların? Yani herhalde 4-5 santim çapında mı diyeyim? Çok mu büyük söylüyorum?
Bayağı büyük.
4-5 santim of.
Oğlum 4 santim küçük mü ama?
<laughs>
Fazla bile.
Büyük ya. Ha, 1 TL'den biraz büyük olabilir. Devasa lan. <laughs> Chat ya.
<chuckles>
Tüm mime de yani hiç kaçırmıyor millet. Mimin üstünde oturuyor şu an. Yok oğlum 6-7 santim düşman götünü öyle bir koy.
Saçma.
Saçma yani hani gereksiz.
Saçma saçma kanka, abartmayın.
İdeali 3-4 işte. 3-4'ün üstü kolye çirkin durur. Aşırıya kaçmanın lüzum yok. 6-7 şov abi aynen öyle. Zincir uzunluğu. Ben diyorum ki zincir şurada olsun işte. Ya ben burada duran kolyeleri sevmiyorum. Şuraya gelmesi lazım. Tam göğüs kafesinin üzerine burası.
Bazen söylüyorum, beğeniyorum bir kolye, bir geliyor bir takıyorum tasma gibi burada duruyor böyle. Şuramda dik kalmış hatta düşmemiş böyle duruyor. Amına koyayım öyle kolye mi olur ya? Şuraya insin.
Onların bir adı vardı ya. Neydi onun adı?
Choker mı vardı? Öyle bir şey mi? <laughs> Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim.
<chuckles> Dostum sen çok yanlış bir şey söyledin galiba.
<laughs> O başka bir şey değil miydi ya?
İnşallah öyle bir şey değildir.
<laughs> Bilmiyorum, öyle bir şey yoktur inşallah.
Abi görsellik zincir güzel değil, değişecek mi? Onu söyledim ya. Zincir olacak, zincir. Zincir güzel duruyor. Hatta bunun kafasını çıkardığın zaman tek başına zincir de kullanabilirsin. Güzel olur bence. O yüzden şuradaki çapı da büyüteceğim ben. Yani içinden çıkabilmeli o zinciri tek başına da kullanabilmelisin. O da ayrı sinir ediyor beni. Alıyorum bir kolye, zincirini beğeniyorum, kolyeyi çıkaramıyorum. Sökmek lazım falan. Savunma sanayisinin arkadaşıma üretim ve maliyet konusunda fikir alabilirim. Oğlum şimdi bir sürü kişi yazacak bana tabii ama biz bayağı bir numune aldık. Böyle en güzeli bunlar gibi geldi. Şu arkalarındaki siyahlıklar var ya, bir kaplaması var bunun. O da gümüş bu arada. Onu da iptal edebiliyoruz. Yani aslında gümüşe boya ekleniyor gibi algılayabilirsiniz onu. Taç kısmı da gümüş. Ama beyaz altın gibi duruyor. Pardon, sarı altın gibi duruyor.
Gümüş önemli abi. Yarın öbür gün bir kurt adamla karşılaşırız.
Ağzına sokuyor değil mi öyle?
Ya, yanımızda bulunsun.
Abi Allah razı olsun. Kolyeden sonra hayatımız kurtuldu. Gümüşü 150-200'e kadar okey. Tamam sen belirle gel, fiyatı belirle sen ya. Temel modeller bunlar mı değişmek? Yok yok, bunlar sadece şey başlangıç yani. Sonra model belirleriz. Hiçbir fikrim olmadığı için fiyat üzerine hani o yüzden üstte durmuyorum. En ucuz şekilde yapın, herkes alabilsin bence. Zaten amacım o. Ama zincir önemli mesela. Ben bazen zincirleri taktığım zaman eğer kalitesiz bir şeyse hemen alerji yapıyor. Hassas ciltlerde temel problem. Hemen kabarmaya başlıyorum deli gibi. Ama güzel bir kolye aldığım zaman hiçbir şey olmuyor. Onlara da dikkat ediyorum yani. Zincir kalite olması için önemli. Bence de önemli. Kopup duruyor sonra. Ucuz diye alıyorsun. 3 gün sonra çöpe atıyorsun. Ha böyle kolye mi olur? Bazı kolyelerim var böyle birazcık para verdiğim işte gümüş. Vermişim mesela işte atıyorum 300-500 lira 600 liraya almışım çok beğenip. Senelerdir kullanıyorum. Diğer aldığım o 100 liralıklar 50 liralıklar falan. Piu, çöp oldu gitti hepsi. Darma duman oldu. Karardı bir şey oldu. Rengi değişti. Alerji yaptı. Bunun anahtarlığı olmaz ya. Anahtarlık için değil bu. Biraz pahalı kaçar. Ama istiyorsan takarsın bunun arkasına şey. Söyle adını. İşte o anahtarlık neydi yuvarlak olan? Kalınları var onların kaliteli. Ondan takarsın. Kullanırsın.
Abi yılan kolyenin zincir bağlantısı yılanın kafasını atlıyorsun gelecek şekilde yapabilir misin? Ha, logo neyse öyle. Bunun eğer ki nasıl lan? Ne dedi o?
Bir daha okusana abi.
Abi yılan kolyenin zincir bağlantısını yılanın kafasıyla altlı üstü gelecek şekilde yapabilir misin? Ha sen şuraya takılsın diyorsun.
Kolyeyi direkt şey istiyor galiba.
Öyle çirkin olur ya. Bu detayı niye bozuyorsun ki bunu buraya alarak? Bunun yanda durması lazım.
Evet, onu, hani, belki tam zıt köşede falan olsa belki de tam bağlandığı yere koyulursa görünmez.
Orijinali de sağda zaten bunun.
Sanki orada böyle bir bağlantı demiri gibi durur.
Evet evet. Hatalı gözükür. Bir de orijinalinde de bu sağda. Hayır tam tersi olsun istiyor. Anlamadım lan.
O olabilir. Hani, kafa aşağıda, aşağıya bakacak şekilde olabilir belki. Ama çok önemli mi yani gerçekten bilmiyorum.
Aşağıya diyor.
Evet, kafa böyle aşağıdan yani yukarıdan aşağıya yesin diye diyor galiba.
O önemli değil. Onu yapabiliriz. Yani o diyor ki topuz baş buraya gelsin. Yılanın kafası dişleri aşağı baksın diyor. Tam logoyu parçalarına ayırabilir misin? Kullanışlı olmaz mı? Ha sen diyorsun ki bütün parçalar ayrılabilir olsun. Oha lan.
Yani en baştaki logo, birinci logoda. Ben de onu düşündüm aslında da.
Tamam. Hepsini ayrı ayrı kolye haline getirebilmeyi mi soruyor?
Ben de işte onu düşündüm. Hani böyle logoyu çıkartacaksın sadece yılan olacak falan gibi.
Kaybolur baba. Ona çok iyi tasarım, çok iyi mekanizma yapmak lazım. O kolay iş değil.
Bir yerden sonra çok söktak olur.
Çok da pahalı olur o da yani.
Hem pahalı olur hem tamam düşüncesi güzel ama o bir parçası kayboldu mu göte gelir. Zincir uzunluğu ayarlanabilir, yapılamaz mı? Bak hem 50 tane istek istiyorsunuz hem de ucuz olsun istiyorsunuz. Böyle bir dünya var mı ya?
Şey işte <laughs> müşteri şeyi.
Hem ayranım dökülmesin hem... Ha.
Arkaya ek atılmış zincirler kötü oluyor ya.
Evet.
Kullanışlı olmuyor.
Yo, estağfurullah. Kanka mailleşelim, ebatlarını falan bana da ver. Bir araştırma yapacağım senin için. Bu piyasada çevrem var. Maliyeti iyi bir şey buluruz. Şu an bunları yapanlar triggerlandı sana. Ama doğru, ticaret öyle yapılır yani. Sadece bir yerden fiyat alınmaz. Bir dönem bayağı bir numune geldi bana. Baktım, inceledim. Ucuz olanlar da vardı. Bayağı ucuz. Ama kullanılmaz. Hatta bir tanesi öldürüyordu beni anasını satayım. Şu kafasındaki taç kısmı var ya, bıçak gibi yapmış. Yani yüzüstü yatarken uyurken falan keser bir yerini. Bunlar da çok önemli detaylar. Bir de elimle bükebildim bir tanesini. Böyle aldım böyle hırt diye yamuldu. Gazoz kapağı gibi yamuldu lan elimde. Ha, ama baktığın zaman ucuz. Hani evet tabii arkadaşlar buyurun 100 lira. 2 gün sonra pert olur atarsın. Abi yılan alıp yüzük olarak kullanmak istiyorum. Yılan alıp yüzük olarak kullanmak istiyorum. Ama zincir geçirme kısmı engel olur. Ha bu yüzük olmaz. Böyle bunu takamazsın. Bunun aynısının yüzüğünü yaptırabiliriz belki.
Parmağa oturacak cinsten yani. Hani şu desen yanda kalır. Tam yılanın başı da üstten görüntü olarak parmağının üstünde durur. Anladın mı? Yılanın kafası üstten gör, kuş bakışı. Parmağının altını yiyor gibi olur. O yüzük direkt. Eğer isterseniz, yüzük seviyorum derseniz söylerim bunu yapan arkadaşa, çalışabiliyorsa çalışır. Ki yapıyordur yani. Küpesi ebeninki artık ne küpesi? Ya da yılanın ağzı dışarıda olacak, yumruğu koydum mu böyle amına ısıracak.
Muştu olarak.
<laughs> Ya var <clears throat> çok takıcı olsam neler yaparım da. Ya oğlum bu kara konuştu. Abi bende var abi bir tane parmağı dolanan yılan yüzük. Piyasada çok vardır ya. Snake Ring yaz bakayım. Snake Ring. Bak doludur. Snake'i ben nasıl yazdım da ring yazmışım lan. Bak ne güzel duruyor ha. Şş. Şuna bak.
Özelden attım bir tane abi.
Bak bak. Güzelliğe bak. Ben bunu takarım mesela. Kim? O ne lan öyle? Şunu çok beğendim ya.
Oha.
Ayşe'nin attığı ne?
Ne?
Ayşe'nin attığı ne öyle?
Elini dolanını çaycı mı attı?
Evet, muşta direkt o bence.
Oo, kavgada kullanırsın ha.
Evet.
Size bir şey söyleyeyim mi? Böyle değil de şu hali daha güzel ya. En azından hani bir özelliği var. Ben yılanım kardeş diyor.
Bunlar şey, şimdi okuyamayacağım. Jormungand değil ama işte. Bunlar normal yılan. Kendini yiyen yılan değil.
Değil. Çok tur attırmamak da lazım. Şu ideal. Böyle bir tur dönüp bırakacak. Bence. Abartıya kaçtın mı kullanamazsın güzel. Ey canım tamam. Bunları belirledik. Bakarız gerisine. Şu chat'i de bir önüme alayım. Vay be.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.